Merhaba İSEM TV'nin sevgili izleyicileri, dinleyicileri, arkadaşlarımız. Bugün sizlerle daha önce söz verdiğim gibi ne yapacağız? Sınır kapılarını işleyeceğiz. Sınır kapılarından bahsedeceğim demiştim. Bugüne sakladım. Çünkü ulaşım da çok uzun sürmüştü. Ulaşımda daha fazla yorulmayın diye o noktada bitirmiştik. Dilerseniz hemen başlayalım. Türkiye'nin sınır kapılarını hemen gösterelim. Bazı özellikleri var. Onlardan da bahsedeceğim. Buyurun, Türkiye'nin sınır kapıları. Arkadaşlar bence siz de boş bir harita alın ve şöyle yapın. Bölün. Bu tarafa Yunanistan, bu tarafa Bulgaristan yazın. Yunanistan yazdığınız yere İpsala, ki Türkiye'nin ilk sınır kapısıdır İpsala, Pazarkule, Pazarkule ve Uzunköprü yazın. Bu tarafta Türkiye'nin en işlek sınır kapısı Kapıkule, Bulgaristan'la. Türkiye'nin en işlek sınır kapısı Kapıkule, Bulgaristan'ladır. Hamzabeyli ve Dereköy Aziziye. Arkadaşlar bu sınır kapılarının hemen hepsi Edirne'de. Ama bunlardan bir tanesi Kırklareli'nde. Onları da yazıyorum. <clears throat> Dereköy Aziziye Kırklareli'nde, gerisi Edirne'de. Bu kısmı bizim için kolay. Kapıkule işlektir. İpsala ilk sınır kapımız. Yunanistan'la olanlar Bulgaristan'la olur. O tarafa gidiyorum. Arkadaşlar Sarp sınır kapısı. Sarp Artvin'de. İllerini az sonra yazacağım. Ve elbette Ardahan'da Aktaş, bu bir göl sınırıdır. Posof, Türk Gözü. Diğer isimlerini de yazmaya çalışıyorum kaçmasın diye. Sınır kapısı ara ara sordukları bir konudur. Çok sıkıştıklarında bir tane sınır kapısı sorusu soruyorlar. Posof Türk Gözü ve elbette Cambaz sınır kapısı. Hani şu Demir İpek yolunun giriş yaptığı sınır kapısı. Hani bu bahsetmiştik ya, Demir İpek Yolu, İpek Demir Yolu daha doğrusu bir kuşak bir yol projesi kapsamında onun alt başlıklarından biri olan İpek Demir Yolu projesinin giriş kapısı Cambaz. Evet, ayırın demiştim, ayıracağız. Buraya Gürcistan diyelim. Bunlar Gürcistan'da olan sınır kapılarımız. İllerini az sonra yazarım. Evet, malumunuz iki tane sınır kapımız kapalı. Alican, Akyaka. Kars'ta iki sınır kapımız kapalı. Neden? Çünkü bunlar Ermenistan'la. Evet, Türkiye'nin 3 ülkeyle sınırı olan tek ili Iğdır'dır. Iğdır hem Ermenistan'la hem Dilucu sınır kapısıyla Nahçıvan'la sınırı vardır.
Ve İran'la da sınırı var Iğdır'ın. Iğdır bu açıdan özel bir yer. 3 ülkeyle sınırı olan tek ilimiz. 2 ülkeyle sınırı olan illerimiz var. Örneğin Edirne, örneğin Hakkari. Ama tek ülkeyle sınırı, 3 ülkeyle sınırı olan Iğdır'dır. Sınır kapılarımızı yazmaya devam ediyorum. Şöyle hatlar çekelim. Şu İranlı olanlara bir bakalım. Gürbulak, Ağrı, az sonra illeri yazacağım. <clears throat> Kapıköy Özalp ve Hakkari'deki Esendere. Bunlar İranlı olan sınır kapılarımız. İran'la. Evet, Hakkari'de bir de Üzümlü var ama o Irak'la. Üzümlü. Şuradan hattımızı çekelim. Şuraya da Irak diyeceğiz az sonra. Şırnak, Habur. Evet, bunlar da Iraklı olan sınır kapılarımız. İlleri yazıyorum. Dikkat. Artvin Sarp dedik. Ardahan, Kars, Iğdır, Ağrı Gürbulak, Van Kapıköy Özalp, Hakkari Esendere, elbette Hakkari'nin bir de Irak'la sınırı var. Üzümlü, Şırnak Habur. Şimdi ortalık burada karışacak. Buradan itibaren Suriye ile doğal bir sınırımız olmadığı için, ne demek doğal sınırımız yok? Yani bizim Suriye ile aramızda ne bir deniz, ne bir göl, ne de bir akarsu. Dağ da yok. Su bölümü çizgisi dediğimiz dağların en üst kısmından geçen çizgi de yok. Yani Türkiye'nin Suriye ile sınırı doğal değildir. Dümdüz bir ova. Dolayısıyla burayı kontrol etmek için çok sayıda sınır kapısı oluşturmuşuz. Bakın. Girmeli, Şenyurt, Nusaybin. Devam ediyorum. Ceylanpınar, Mürşitpınar. Pınarlı bir şey görürseniz Suriye'de. Akçakale, Karkamış Çobanbey, Öncüpınar, illerini yazacağım. Kilis Öncüpınar, Islahiye ve elbette Hatay'da. Cilvegözü, Yayladağı ve bizim son sınır kapımız askeri sevkiyat amaçlı açılmış olan Zeytin Dalı.
Son sınır kapımızdır. Evet. <clears throat> Bütün bunlar Suriye ile eyvah hocam dediğinizi duyar gibiyim. Ne yapacağız, bunları nasıl ezberleyeceğiz? Aslında çok zor sorular olmuyor. Örneğin şöyle soru soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi Suriye ile olan sınır kapımız değildir? Şıklarda gürbulak oluyor. Suriye ile olan sınır kapılarımızdan biri değildir. Yani şunları bildiğimiz zaman diğerlerini ayırt edebiliyoruz. Ama ilktir, sondur, özelliği vardır, yoktur derken bir göz aşinalığı yine işe yarayacaktır, emin olun. Karkamış Çoban Bey Antep'te, Öncüpınar Kilis'te, Islahiye zaten Islahiye'de ve Hatay'da da malumunuz bunlar var. Evet, Türkiye'nin sınır kapılarını anlatacağız demiştik. Şöyle kenara çekiliyorum. Buyurun, Türkiye'nin sınır kapıları. Arkadaşlar, bunlar böyle dursun. Bugünkü konularımızdan biri de Türkiye'nin bölgesel kalkınma projeleri. Bakın, sizin şu anda ekran başında olmanız bir projedir. Nasıl yani? Projeler niçin yapılır? Sorun varsa sorunu ortadan kaldırmak, potansiyel varsa o potansiyeli açığa çıkarmak. Sizler bu ekranın başında bir sorun var. İşsizlik olabilir. Onu ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Ve potansiyelinize güveniyor. Bu potansiyelinizi açığa çıkarmak için bizlerle beraber çalışma sürecine girmiş oluyorsunuz. İşte tüm projeler bir sorunu ortadan kaldırmak ve potansiyeli açığa çıkarmak için yapılır. Şimdi Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerinden ilki GAP. Yani Güneydoğu Anadolu Projesi. Bakın, Güneydoğu Anadolu Projesi yalnızca bir sulama projesi değildir. GAP, önce hangi illerin olduğunu bileceksiniz. GAP'ta Kilis, Antep, Urfa, Adıyaman, Mardin, Diyarbakır, Şırnak, Batman, Siirt. Bitlis değil, Siirt. Bitlis Doğu Anadolu'da. Şu Bitlis'te Siirt çok karışıyor. Güneydoğu'da olan Siirt. Demek ki Kilis, Antep, Urfa, Adıyaman, Mardin, Diyarbakır, Şırnak, Batman, Siirt'in olduğu iller GAP'tadır. GAP'ın illeri bunlar. Peki GAP neleri arttırdı? Sulamayı arttırdı. Ekilebilen araziyi arttırdı. Verimi arttırdı. Endüstri tarım ürünlerinin ekim alanını arttırdı. Ürün çeşitliliğini arttırdı. Malumunuz burada artık pamuk da birinci burası, mısır var, ayçiçeği yetiştirilebiliyor. Sulamayla yetiştirilebilen endüstri ürünleri buraya geldi. Ürün çeşitliliği arttı. Tekrar ediyorum bakın arkadaşlar. GAP burada sulamayı, ekilebilen araziyi, ürün çeşitliliğini, endüstri ürünlerini, makineleşmeyi, geliri, altyapıyı, üst yapıyı, Nüfusu arttırdı. Bazıları diyor ki hocam GAP'la nüfus arasında ne alaka var? Bölge dışına göç azaldı iş imkanları arttığı için. Bölge dışına göç azaldı. Hatta bölge Doğu Anadolu'dan göç almaya başladı. Dolayısıyla bölgenin nüfusu arttı. Zaten doğum oranının yüksek olduğu yerler buralar. Ki doğum oranının en yüksek olduğu il Urfa zaten burada. Bölgenin nüfusu arttı. GAP'la ilgisi var mı? Elbette var. Bölge dışına göçü çünkü azalttı. O zaman GAP'ın arttırdıkları sadece sulama değil. Sulama, enerji üretimi, verimlilik, endüstri ürünleri, sanayi arttırdı, nüfusu arttırdı, altyapıyı, üst yapıyı, topyekün kalkınma projesidir GAP. Öyle tek bir açıdan bakmayın GAP'a. Peki neyi azalttı? NADAS'ı azalttı. İşsizliği azalttı. Bölge dışına göçü azalttı. Olumlu şeyleri arttırdı GAP, olumsuz şeyleri azalttı. Lütfen GAP'a bu açıdan bakın. Peki buradan alıp diğer projelere bir bakalım. Mesela DOKAP. Doğu Karadeniz Projesi. DOKAP. Elbette Doğu Karadeniz illeri var. Yani Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt. Yanı sıra Orta Karadeniz illeri de dahil edilmiştir. Samsun, Amasya, Tokat, Çorum. Evet, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt var. Ama bir de Samsun, Amasya, Tokat, Çorum'da var. Yani projenin adı DOKAP ama Orta Karadeniz illeri de bunun kapsamında. Bunu unutmayın. Şurası da vardır. Peki illeri bunlar. DOKAP'ta, yani Doğu Karadeniz projesinde. Şöyle düşünün. Bir ulaşım sorunu var mı bölgenin? Var. Ulaşım sorunu çözmek. Bu zaten Türkiye'nin sorunu ve tüm projelerde vardır. İşsizlik sorunu var mı? Elbette. İşsizlik sorunu çözmek. Bu da tüm projelerde vardır. Bundan sonra sayacağım projelerde bunlardan bahsetmeyeceğim. Elbette projelerin ortak yanları işsizliği azaltmak, sanayiyi geliştirmek, ulaşımı geliştirmek, tarım hayvancılığı modernize etmek. Bunlar bütün projelerde var. Özel değil yani. Sayacağım her projede bunları dahil edebilirsiniz. Sanayinin geliştirilmesi, tarım hayvancılığı modernizasyonu, ulaşımın geliştirilmesi ve haliyle de işsizliğin azaltılması. Zaten aksi mümkün mü? İşsizliği arttırmak için proje olur mu? Elbette işsizliği azaltmak için yapılacak projeler. Tamamı. Peki buraya özel bir şey var mı? Bakın burada çok sayıda kısa boylu akarsu var. Çok sayıda akarsudan hangi amaçla faydalanacaklar acaba? DOKAP kapsamında bulunan buradaki akarsulardan sulama mı, enerji üretimi mi? Biraz coğrafya, buranın sulamaya ihtiyacı yok ki. Elbette buradaki akarsulardan enerji üretimi amaçlı faydalanılacaktır. Enerji üretilecek burada.
Ki öyle de yapılmıyor mu? Çok sayıda HES, hidroelektrik santral, Çoruh'un, Harşit Çayı'nın ve daha birçok İkizdere'nin üzerine, Fırtına Deresi'nin üzerine. <clears throat> Neden? Çünkü burada hızlı akan akarsuların böyle bir potansiyeli var. Bir soru daha. Acaba DOKAP kapsamında hangi turizmin geliştirilmesi hedeflenmektedir? Kıyı turizmi mi, yayla turizmi mi? Elbette buranın potansiyeli neyse o potansiyel geliştirilecek. Yayla turizmi. Kıyı turizmi nasıl geliştirilirsin? İklimi değiştirmen lazım ki bu pek mümkün değil. Dolayısıyla projelere ezber mantığıyla madde madde ezberleyerek değil, bu mantıkla bakarsanız zaten yorumsal gelecektir. Ezber olan kısmı illeri sadece ben yapacağınızı düşünüyorum. Bakın bir proje daha. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Samsun, Amasya, Tokat, Çorum. Bir dakika hocam. Demek ki Samsun, Amasya, Tokat, Çorum, DOKAP ve Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde. Evet. Gerçi bu proje DOKAP kapsamında artık ele alınıyor ama yine de ben ayrıyeten bir soru sormak istiyorum size. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Yahu bir nehir size ne gibi sorun çıkarabilir ki? Dedik ya sorun çözmek. Nehir ne gibi sorun çıkarabilir? Taşabilir, kirlenebilir. O zaman bu proje kapsamında taşkınların önlenmesi, kirliliğin önlenmesi ve dahi diğer saydığımız yok işsizliktir, tarımdır vesaire onlar da var. İşte özel olarak taşkınların önlenmesi, kirliliğin önlenmesi diyeceksiniz. ZBK, Zonguldak Bartın Karabük Projesi. Arkadaşlar Zonguldak Bartın Karabük Projesi zaten iller bunlar. Burada birçok şey söyleyebilirsiniz. Madencilik, sanayi entegrasyonu, ulaşımın geliştirilmesi, buradaki Filyos, Bartın derelerinin taşkınlarının önlenmesi, yine sanayini geliştirme, yine tarım hayvancılık modernizasyonu, işsizliğin azaltılması, ulaşımın geliştirilmesi. Ama dikkat! Burada tahmin edemeyeceğim bir şey daha var. Seracılığın, sebze meyve üretiminin geliştirilmesi. Hocam seracılık zaten buralarda var. Evet ama pazara yakınlık ve artık İstanbul'un devasa nüfusunun ihtiyacını karşılamak için Batı Karadeniz'de de seracılığın geliştirilmesine dair projeler var. Bu kapsamda seracılığın geliştirilmesi ZBK'da ve sebze meyve tarımının geliştirilmesi. Belki bunu tahmin edemezdiniz. Bunu da ben söyleyiverdim. Arkadaşlar bünyesinde en çok il barındıran proje DAP'tır. Doğu Anadolu. Bütün Doğu Anadolu artı Sivas.
Bütün Doğu Anadolu artı Sivas. Doğu Anadolu illerini bileceksiniz. Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı, Iğdır diyeceksiniz. Van, Bitlis, Bingöl diyeceksiniz. Malatya, Elazığ, Erzincan, Tunceli, Hakkari demeniz lazım. Bu vesileyle de Muş'u da söyleyelim. Böylece Doğu Anadolu'nun illerini saymış olalım. Artı Sivas. Şimdi Doğu Anadolu'yu hepimiz biliyoruz. Ulaşım sorunu var, çözülecek. Tarım hayvancılık sorunu var, çözülecek. Kış turizmi geliştirilecek. Kültürel turizm geliştirilecek. Yani bölgenin potansiyelini ve eksiklerini bildiğiniz için coğrafya biliyorsunuz artık siz. Bu bizim son dersimiz. Hüzünlü bir bakış atıyorum size. Haliyle artık hazırsınız. Doğu Anadolu Projesi'nin ne işe yaradığını biliyor olmanız lazım. Ama bence bu projeler arasında en önemlisi KOP'tur. Yani Konya Ovası Projesi'dir. Bakalım. KOP, Konya Ovası Projesi. Hikaye gibi anlatacağım. Arkadaşlar demişler ki elimizde devasa bir ova var. Türkiye'nin en büyük ovası Konya Ovası. Bu ovada Konya, Karaman, Aksaray, Niğde var. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde var. Biz bu ovayı sulayalım. Tıpkı GAP'taki gibi verim artışı sağlarız. Üretimde dalgalanmanın önüne geçeriz. Ciddi bir potansiyel var burada. Peki sulayalım. Neyle sulayacağız demişler. Bakın burada bir Göksu Nehri var. Göksu'nun sularıyla Konya'yı sulayalım. Buna da Mavi Tünel diyelim. Mavi Tünel projesi. Göksu Nehri'nin sularıyla Konya'nın sulanmasına Mavi Tünel projesi denir. Ama sonradan demişler ki yahu biz bu Göksu'nun sularıyla Konya'yı sularsak Mersin Silifke biter. Çünkü bu Mersin'in tek su kaynağı neredeyse. Ayrıca biz buradan Kıbrıs'a da barış suyu kapsamında Dragon Çayı'ndan Kıbrıs'a da su gönderiyoruz. Yani bölgenin ekosistemi, ekolojisi olumsuz etkilenebilir. Tamamen bu suyla Konya'yı sulamak pek de doğru olmayabilir demişler. Şimdi biraz kendimden katıyorum tahmin ettiğiniz akılda kalsın diye. O zaman Beyşehir Gölü'nü de kullanalım demişler. O bir dakika. Beyşehir Gölü zaten göller yöresinde Türkiye'de malumunuz Sultan Sazlığı, Mekke Tuzlası gibi, Akşehir Gölü gibi, bir Seyfe Gölü gibi birçok göl kurudu. Bir de bunu mu kurutalım? Bize daha büyük bir su kaynağı lazım. Var. Burada bir yerde. Kızılırmak. Arkadaşlar o zaman Kızılırmak'ın sularıyla da sulayalım. Olur demişler. Fakat böyle deyince Kırşehir, Nevşehir, Yozgat, Kırıkkaleliler olmaz. O zaman bizi de dahil edeceksiniz bu projeye demişler. Böyle şeyler olmadı. Ben ekliyorum. Şu an izleyen Kırşehir, Nevşehir, Yozgat ve Kırıkkale'ler biz bu kadar hamaset yapmıyoruz. <laughs> O kadar kıskanç değiliz diyeceklerdir. Katılıyorum. Sadece akılda kalsın diye söylüyorum. Konya, Karaman, Aksaray, Niğde, Kırşehir, Nevşehir, Yozgat, Kırıkkale. İşte size KOP'un illeri.
Kızılırmak da var işin içinde o yüzden. Arkadaşlar Konya Ovası'nda sulamayı gerçekleştirdik diyelim. Nitekim Mısır'da birinci oldu Konya biliyorsunuz. Ciddi ciddi yavaş yavaş bir artış görülüyor. Şimdi bir soru sormak istiyorum konuyu özetlemek için. Konya Ovası'nda sulamanın gerçekleşmesiyle birlikte aşağıdaki ürünlerin hangisinde bir artış gözlemlenemez? Mısır, ayçiçeği, soya, buğday, zeytin. Mısır, ayçiçeği, soya, buğday, zeytin. Burada birçok kişi buğday diyor. Niye diyorum? Hocam buğday zaten çok. Zaten çok ama üretimde dalgalanmanın önüne geçersen ve sularsan daha da çok olur. Üretim, verim artar. Zeytin. Unutmayın. Ağaç ürünlerinin sulamayla bir ilgisi yoktur. İstediğin kadar sula Konya'yı. Ağaçlar özellikle zeytin, turunçgil gibi ki özellikle de turunçgil kış ılıklığı isterler. Kış ılıklığı isterler. Bakın turunçgil buraya kadar çıkamıyor. Zeytin çıkıyor. Turunçgil daha fazla kış ılıklığı istiyor. Zeytin de istiyor. Zeytin gelmeyecek buraya. Sulamayla ilgili bir ilgisi yok zeytinin arkadaşlar. Evet, Konya Ovası projesinde bir mevzu daha var. Burada yeraltı suyunu artezyenlerle aşırı derecede kullanmışız ve bir süre sonra neye neden olmuş bu? Obruk oluşumlara sık sık haberlerde duyuyorsunuz. Konya'da dev çukur oluştu. Onlar obruk arkadaşlar. Yeraltı suyu çok kullanıldığı zaman yeraltı suyunda boşluklar oluşuyor ve çökmeler meydana geliyor. <clears throat> İşte bunu önlemek için de bu proje gerçekleştirilmektedir. Yani aslında burada bir çevre sorununun da önüne geçilmiş olacak. Başta da dediğim gibi projeler çevre sorunlarını çözmek ve potansiyeli açığa çıkarmak için uygulanır. Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerini dinlediniz. Ama arkadaşlar size ekstradan anlatacağım son bir şey var. Artık Türkiye 7 bölgeye ayrılmıyor. Sorularınız bölgesel olarak gelmiyor. Yer olarak geliyor. Nokta koyuyor, işaret koyuyor, bölüm söylüyor, il veriyor. Ama artık hangisi daha yağışlı diye şıklarda Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi diye bir soru kalıbı yok. Uzun yıllardır yok. Çünkü aslında Karadeniz bölgesi yağışlıdır demek yanlış bir cümle. Karadeniz'in her yeri yağışlı değil ki. Karadeniz bölgesinin her yeri ise Gümüşhane, Bayburt o kadar değil. Samsun o kadar yağışlı değil. Değil mi? Yani bunu genelleyemiyorsunuz. Dolayısıyla bölgeler Türkiye'de biraz şekil değiştirdi. Nasıl bir hal aldı? Türkiye artık 12 bölgeye ayrılıyor. Ve bu bölgesel sınıflandırma istatistiki bölge birimleri sınıflandırması başlığıyla İBBS, Avrupa Birliği NUTS kriterlerine göre Türkiye sosyoekonomik bakımdan, istatistiki olarak Türkiye sosyoekonomik bakımdan 12 bölgeye ayrılmaktadır. İzninizle bunu da anlatmak istiyorum. Bu da bulunsun bir köşede. Bunu da duymuş olun. Tam olsun çünkü. Birinci bölgemiz TR1 İstanbul.
Kırmızıyla yazacağım. Hatta bir temizlik yapıp öyle yazayım. Daha net olsun. <clears throat> TR1 İstanbul. Sosyoekonomik bakımdan Türkiye'nin istatistiki bölge birimleri sınıflandırılması nasıl yapılmıştır? Birinci düzey bölge İstanbul'dur. Tek başına İstanbul bir bölgedir. Yani sosyoekonomik bakımdan aslında en iyi durumda olan yer gibi düşünün. Evet, biraz kirli bir harita olarak kalacak ama artık anlayışınıza sığınıyorum bu noktada. Sizin vaktinizi daha fazla almadan şu İBBS bölgelerini <clears throat> yazalım. TR1 İstanbul, TR2 Batı Marmara, TR3 klasik anlamda Ege, TR4 Doğu Marmara, TR5 Batı Anadolu. Kabaca çiziyorum. TR6 klasik anlamda Akdeniz. TR7 Orta Anadolu. TR8, bakın Orta Karadeniz diye bir yer yok artık. Karadeniz'in bu tarafı TR8, bu tarafı TR9. Tabii birazcık şöyle yapalım. TRA Kuzeydoğu Anadolu. Kuzeydoğu Anadolu. Duymuş olun arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. TRB Orta Doğu Anadolu. Şöyle şık olsun. Şuradan keselim. Ve TRC Güneydoğu Anadolu. İşte Türkiye'nin istatistiki bölge birimleri sınıflandırılmasına göre TR1 İstanbul, TR2, TR3 Ege, TR4 Doğu Marmara, TR5 Batı Anadolu, TR6 Akdeniz, TR7 Orta Anadolu, TR8 şu bölge Karadeniz'in batısı ve ortası, TR9 Doğu Karadeniz, TRA Kuzeydoğu Anadolu, TRB Orta Doğu Anadolu, TRC Güneydoğu Anadolu. Demek ki gelişmeye en fazla ihtiyacı olan sosyoekonomik olarak Güneydoğu Anadolu, böyle tersten gidiyoruz. En iyi durumda olan İstanbul, en kötü durumda olan Güneydoğu Anadolu demek istiyor. Biraz böyle kabaca anlatmaya çalıştım.
Gelme ihtimali çok yüksek olan bir soru kalıbı değil ama yine de duymuş olun. Dediğim gibi bir kere duymak hiç duymamış olmaktan her zaman daha iyidir. Arkadaşlar çok uzun süre bizlere katlandınız. Ekran başındaydınız, not tuttunuz, haritalar hazırladınız, yazdınız, çalıştınız. Emekleriniz boşa gitmesin. Bizler sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Dilimiz sürçtüyse, hatamız olduysa affola. İSEM ailesi olarak her zaman yanınızdayız. Bu son dersimiz gibi görünse de soru çözümleriyle ve siz istediğinizde yine yanınızda olacağız. Hepinize şimdiden gireceğiniz sınavda zihin açıklığı ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.